2020 yılında yakalandığı kanser hastalığının ardından kendini sanata adayan Güzel Amirova, geri dönüşüm atıklarından oluşturduğu eserleri sergilemeye devam ediyor.
Benim sanat da eğitimim var. O yüzden ben başladım bu atıklardan bir şey yapmak. Kullandık bir defa plastik ya da poşet ya da şişe. Onlar normal çöp değil. Onlarını biz toprakta, denizde ya piknik yerlerde asla bırakmayacağız. Çünkü onlar normal kabullar gibi değiller. Onlarını geri dönüşe göndermek lazım. O yüzden ben böyle güzel taraftan insanlara göstermek için heykeller, eserler başladım yapmak. Benim burada sergilerim de var. Çevre ve İnovasyon Merkez'de Büyükşehir Belediye benim eserlerim orada sergileniyor. İki büyük heykellerim var. Onlarını ben poşetlerden ve şişelerden yaptım. Ve cam dolapta da küçük eserlerim orada var. Açılıştan hala kadar orada duruyorlar. Yeşil renkli pet şişeler, onlardan ben yapraklar yaptım bu meşe ağaçının. Deniz kızı da şişelerden, evet, yaptım. Bakın, saçları da şişelerden. Yüzü ve kolları ve kedi poşetlerden yaptım. Poşetlerini ısıtıp ısıtıp böyle bir sert forma yapıyorum. Hiçbir tutkal kullanmıyorum, yapıştırıcı kullanmıyorum. Benim RUSYA'da kanser olduğu için ameliyat, böbrekini kestiler için doktorluk bırakmak istedim. Sadece artık güzellik yanında istiyorum. Sanat, güzellik, mutluluk, her şey güzel tarafa dönsün. Hastalıklar istemiyorum.
Şey kötülükler istemiyor. O yüzden ben bütün ya ambalaj mı görsem, şişe mi görsem, poşetler mi görsem onların kötü tarafta görmüyorum. Güzel tarafta görüyorum. Benim kanserime çok teşekkür ederim diyelim. Çünkü o beni başka taraftan hayatını görmek öğretti. Ben başladım bütün problemlerini, bütün sıkıntılarını içimde tutmak değil, onlarını düzeltmek, onlarını geçmek, hayatının güzellik, pozitiflerini görmek. Sen bu hayata geldin, güzellik yap, hayat sana geri de güzellik döner. Bunu ben çok öğrendim. Bu tarafta artık yaşamak istiyorum. O yüzden benim hayatım böyle.
Bağlayacağım. Sonra bunu